Bugün mesela İran'da gezerken şey soruyorsun. İşte Persepolis'e gidebilir miyiz? Nereden gideceğiz? Boş boş bakıyor adam. Şimdi ya diyorum Persepolis yani dünyanın en ünlü arkeolojik mekanlarından biri. Yani kimse mi bilmez? Nasıl bir toplum bu falan? O kadar büyük şaşkınlık yaşadık ki. Sonra biri dedi ki Persepolis neresi orası dedi. Ya dedim ya işte bunların başkenti var. Ha, Tahtı Cemşit diyorsunuz dedi. Ha, ben orada anladım yani uluslararası ismi insanlar bilmiyor. Orayı Tahtı Cemşit olarak biliyorlar. Çünkü Persler unutulmuş. Onların yerine halk artık o harabeleri, eski mekanları Şehname kahramanlarına atfetmiş. Ve onların hepsi Tahtı Rüstem olmuş, Nakşi Rüstem olmuş, Tahtı Cemşit olmuş. Yani eski bir şeyler oldu ortada ama kimlere ait olduğu unutulunca insanlar onlara İran mitolojisinden alınma isimler vermişler. Bu da bir çeşit unutulma işte.